Bugün sizlerle beraber BRM5'te silahlı loot'u falan nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. Başlayalım. Uy. Şuraya geçelim. Bunu deneyebiliriz. IP loot'u. Tamam, bu olsun. Şimdi bu pompalı, bunu bilenebilir. Ben bunu almıştım. Videosunu çekmiştim. Kanalda da var. Ben bu değil, böyle loot'un yapmadığım şey. Yani alınmış ismi. Bazı Hyper almıştım daha sonra. Şimdi bakalım. Olacak tam bu olsun. AK-105 MK3 Hasis. Bunun amacı burada veriyor. Şimdi bugün bu silahı adam edelim. Başlayalım. Onu ekleyebiliriz. Burada ücretliler var. Alacağız. Tabii sizin için. Bunu ekleyebiliriz. Veya bu şurada handling, buradan nasıl şey olacak bu şey eklediğimiz. Tamam, şunu eklediğim zaman bu oluyor. Bunu eklediğim zaman değişiyor. Bakalım. Ergo sana versin. Hayır. AK-12 iyiler. 26 dolar. Tamam. Şimdi şu beklerler sonra bir daha. Şimdi şuraya onun hangisi iyi olabilir? Ucuz bir şey olabilir çünkü fazla acısı gelmiyor. Çünkü silah daha pasif gibi bir tane silah ya yapmak var aklında. Bu olabilir. Burada tan rengini ayarlıyorsun. Rengini. Ha, buraya gelsek. Şu. Şimdi hani iyi bir şey ama örnek vereyim, ben bunu ekleyeceğim buna ucuz diye. Bunun içinde bu default bu chopper Azaltıyor. Bu arttırıyor. Artıyor, azalıyor. Ben mesela bunu kullanabilirim. Çünkü iyi geliyor. Belki şuraya ışık mışık ekleyebiliriz. Bana parayı ekliyor. Almak da lazım da. Ona ne yapmıyorum. Geldik gelelim sunucuya. 8.21 oluyor. 8 nokta kalıpmaz bir de ADS time'la önemli. Bu olabilir. Bence bu gidiyor veya olmaz da bu nasıl oluyor? Şu iyi olur. Dürbün ekleyelim. İlk önce şu ışık. Gerek yok ya ışığa. Burada F, iki tane F var. Mesela şu birisi kapatıyor gibi. Şimdi şu bu değil. Bu da olmayabilir. Benim bir tane dürbün şu olabilir. Tamam. Ondan olsun. Ona ekleyelim. Sonra bir tane yan dürbün atalım. Mesela. Hah. Tane de bundan atabiliriz. Hah. Bu benim kendi özgür silah kombinasyonum. Bunu normalde lazer falan eklerdim ya, bunda yani laser ekleme şansım yok buna. Ondan dolayı. Şimdi bir deneyelim AK-103'ü nasıl olmuş diye. Başına saldıracağım o kadar şey. Şöyle şey yapalım. Ona da alalım. Şu atalım. Tamam. Koş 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 koş. T. Şimdi yan dürbüne geçmek isterseniz T'ye basmanız lazım. Az önce dedim T diye. T'ye bastığımız zaman yan dürbüne geçiyoruz. Bir daha T'ye bastığımızda ana dürbüne geçiyoruz şimdi. Şöyle. Koş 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 koş.
Burada hızlandırabilirim, araba çıkardım. Sahne oraya gittiğim yere hızlandıracağım. Sıkılmayın diye. Şimdi şöyle bir tamam. Hızlandırıyor şunu. Şimdi kapatmak lazım. Şu an tepedeymiş. Şöyle olsam biz tek tamam. Tamam, çok güzel. Tehlike vardır. Şimdi şöyle bir tamam. Tamam. Gel buraya. Şu son. Tamam. Burada adam yok. <clears throat> Şu binanın içinde var. Şurada var. Şimdi şuraya çıkalım. Tamam. Dediğim gibi kendinize göre ayarlarsınız silah. Kendi aklınıza hangi kombinasyon, hangi silah loot'u varsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben mesela böyle manyak diyorum, yani dürbünle bana göre bir şey yapıyor, işe yarıyor mesela. Tamam. İsterseniz onu Kozlovka'da veya burada veya Zona'da veya Dedepot'ta veya Harika veya Leston ben şunun ismini bakacağım. Veya burada Lestonlina'da veya ne bileyim Mount'da, Mountain veya Department veya Fort Naval'da veya yok Fort pardon yani yanlış dedim veya Naval'da deneyebilirsiniz. Ya kendinize göre özgün bir şey ya yaptığınız zaman çarpana bak, tamam sakin. Bana yani ya özgün bir şekilde yaptığınız zaman iyi oluyor. Hatta bunu isterseniz kendi yaratıcılığınızla da yapabilirsiniz. Ben üstü ayarlamamak kalsın. Bu Rus aslında bu Rus'u kendim yapmıştım da. Dediğim gibi şu bana bak. Ya tamam. Kendi özgün bir tasarımınız olsa <clears throat> konuşamadım orada. Kendi özgür bir tasarımınız olsa iyi olur. Değil mi size? Videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın, yorum yazın. Daha ne tür lootlar yapacağımız belli değil. Ben ilk önce AK-103'te başladım. Belki bu seriye güzel bir beğeni gelirse daha spesifik silah lootları yapabiliriz sizinle beraber. Hadi bay bay, Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.